Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle karşınızdayız. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinin en güzel fotoğraflarını sizler için bir arada topladık. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair en son haberleri, en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Her gün bir değil birkaç video paylaşıyoruz. Bu paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olup zil butonuna basın. Şimdilikse benden bu kadar olsun. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.